Bir isim çocuklar özel isim değilse tür isim, yani cins isim diyor.
İsme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman o zaman bu nedir? Ne yapmış? Çoğul eki bir isim çekim eki olduğu için e, kötü kelimesine gelerek onu adlaştırmış. Yani doğru cevap yapmış. Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi canlı cansız tüm varlıkları, duygu, düşünce ve durumları tek tek veya tür tür karşılayan kelimelere biz isim diyoruz. Varlıklara verilişine göre isimlere özel isim diyoruz. Tek olan, diğer varlıklar arasında tam bir benzeri bulunmayan, varlıkları karşılayan kelimeler. Bunlar kişi adları olabilir, kurum, okul, vakıf, cemiyet adları olabilir, yer adları olabilir arkadaşlar, dil, din, mezhep adları olabilir, kitap, dergi, gazete isimleri olabilir, ülke isimleri olabilir, millet isimleri olabilir. Bunları biraz önceki örneğimizde ne yaptık? Sizlerle paylaştık. Bir diğer isim türü cins isim sevgili öğrenciler. Cins isimler ise aynı türden varlıkları karşılayan isimlerdir. Dilin temel kavramları tür adları. Bunu unutmayalım. Organ adları, akrabalık isimleri, hayvan ve bitki adları, araç gereç isimleri, tür adları arasında yer alır arkadaşlar. Bir isim çocuklar özel isim değilse tür isim, yani cins isim diyor. Bir de çocuklar hatırlayalım maddesine, yani oluşuna göre isimler diye ayrılıyor. Biraz önce metinde, tabloda da gördük. Somut isim, soyut isim. Eğer varlığını beş duyu organımızla, en az beş duyu organımızın biriyle algılıyorsa çocuklar, buna biz e, somut isim diyoruz. İşte elektrik, hava, mikrop, leke, atom, toz, insan kalemi. Eğer varlığını duyularla ve gelişmiş araçlarla algılayamadığımız kavramlar varsa buna da soyut isim diyoruz. Örnek mutluluk, hüzün, ideal, keder, moral gibi. Bir diğeri de arkadaşlar karşıladığı varlığın sayısına göre isimler diye bir ayrım yapıyorduk. Bu da tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi. Tekil isim sayıca tek varlığı karşılayan isimlere verilen isim. Çoğul isim ise sayıca birden fazla varlığı karşılayan e, isimlerdir arkadaşlar. Çoğul isimlerde çoğul isim yapmak için tekil ismin yanına larle çokluk ismini, e, çokluk ekini getiriyoruz arkadaşlar. Çokluk eki larle getirdiğimiz zaman tekil isim ne oluyor? Çoğul isim halini alıyor arkadaşlar. Örneklere bakalım. Mesela ayakkabılar, defterler, günler. Mesela gün dersek tek, bakın tekil isim gün. Ama günler dediğimiz zaman birden fazla isim e, olarak karşımıza, çoğul isim olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, e, larler çoğul eki bazen özel kullanım yerlerinde e, kullanılabilmektedir. Burada özel isimlere şu durumlarda getiriliyor. Bir, aynı ismi taşıyanlar bir arada söyleniyorsa getirilir. Mesela Karadeniz'de dursunlar çok.
Benzerleri anlamı katıyorsa arkadaşlar, klasik edebiyatımız Fuzuliler, Bakiler yetiştirmiş bir edebiyat gibi. Gılgil anlamını katıyorsa kullanılabiliyor. Yine bugün Erkanlara gideceğiz. Yani Erkangil'e gideceğiz. Aile, sülale, millet isimlerinde kullanılıyorsa örnek verelim. Köprülüler, Emeviler, Osmanlılar, Türkler, Araplar gibi. Ve ikinci olarak da arkadaşlar kullanım yeri olarak abartma, mübalağa için ne yapılmaktadır? Larleki kullanılmıştır, e, kullanılabilir. Örnek, çocuk ateşler içinde yanıyor derken burada ateşinin çok fazla olduğunu ifade ediyor. Mesela bu iyiliğinle bizlere dünyaları bağışladı. Evet, burada da gene e, abartma, mübalağa anlamında kullanılmış. Ve saygı için kullanılabilir gene larler ve sitem ve alay etme anlamında kullanılabilir. Aynı zamanda her anlamında kullanılabileceği gibi yaklaşık anlamında da kullanılır arkadaşlar. Mesela sabahları bir acı kahve içmeden evden çıkmaz derken burada her sabah e, kastediyor. bir seksen beş boylarında bir adam derken burada bir seksen beşe yaklaşık bir seksen beş boyunda olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Ee, arkadaşlar bir de e, varlıkların sayısına göre topluluk ismi, e, verilişine göre topluluk ismi demiştik. Çoğul eki almadı. Evet, yanında çoğul eki yok ama birden çok varlığı ifade ediyorsa isim. Buna biz topluluk ismi diyoruz. Teklerin bir arada bulunmasından oluşan grubu tanıtmaya yarayan isimdir arkadaşlar. Toplum, halk, cemiyet, grup, kabile, aşiret, aile, millet, sürü, ordu, orman, jüri gibi kelimeler nedir? Topluluk ismidir. Bu arada arkadaşlar topluluk isimleri e, çoğul eki alabilir. Bu durumda, bu durumda grupların çokluğu söz konusu. Millet evet bir topluluk ismidir. Çoğul, çoğunluk ifade eder. Ama milletler dediğimiz zaman birden fazla topluluğu ifade ettiğini söylüyoruz değerli öğrenciler.
Sorumuz arkadaşlar kelime türleriyle ilgili. Diyor ki bu şiirde altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat olarak kullanılmamıştır? Evet, dikkat edin. Sıfat olarak kullanılmamış. Hemen birinciden başlayalım. Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor. Arkadaşlar Şehitler Tepesi'nde bir insan var ve o insan birisi bekliyor ama kimdir bilmiyoruz. Biri var, bak biri. Bir insan. Ama bak insanın önünde değil, biri. İ yerini tutmuş varlığı. O zaman varlığın yerini tutan kelimelere biz ne diyoruz? Zamir diyoruz. Yani ismin yerini tutan kelimelere ne diyoruz? Zamir diyoruz. Yani adı. Birincide zamir var. Bakın dikkat ettiniz mi? Biri. Belgisiz bir zamir. Belgisiz. Biri var. Evet. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor.
Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Şimdi öncelikle tepe nedir arkadaşlar? İsimdir değil mi? Önce buna bakalım. Ama bak bu sorulmuyor. Niye ben öncelikle buna baktım? Çünkü ismin önünde bazı kelimeler var. İsmin önüne başka isimler gelip onu niteler veya belirtirse o zaman sıfat olurlar. Ee, ismin önüne gelen kelimeler sıfat olduğu için bu kutlu tepe dediğimizde bunlar nedir? Sıfattır arkadaşlar. Evet. Neden tepenin altını çizdim? İsme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman e, hangi sorusunu sorduğumuz zaman cevap alabiliyorsak o zaman bu nedir? Sıfattır. Nasıl tepe? Bu kutlu tepe. Hangi tepe? Bu kutlu tepe. Mesela bak. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Yattığı toprak belli. Yattığı, bakın yattığı dık dik eki almış. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil olmuş. Sıfat fiiller cümle içinde veya e, mısralarda ne olarak kullanılırdı arkadaşlar? Sıfat olarak kullanılırdı. Peki bakalım toprak nedir? İsimdir. Öyle değil mi? İsmin önüne gelen, sevgili öğrencilerim, ismin önüne gelen ve ismi niteleyen veya belirten kelimelere biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Sıfat diyoruz. O zaman yattığı kelimesi nedir? Sıfattır. Devam edelim. Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Asker isim değil mi arkadaşlar? Nasıl asker? Hangi asker? Bak soruyoruz. Meçhul yani bilinmeyen. Meçhul ne demek? Bilinmeyen. O zaman ismin önüne gelmiş, ismi belirtip veya nitelemişse ona da biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz sevgili öğrencilerim. O zaman, o zaman, o zaman meçhul asker tamlamasındaki meçhul sıfattır. O zaman arkadaşlar Adana seçeneği zamir, diğer seçenekler ise sıfattır. Bize de sıfat olarak kullanılmamıştır dediğine göre Adana seçeneği zamir olarak kullanılmıştır. Yani adıl olarak kullanılmıştır. Biz de Adana seçeneğini doğru cevap olarak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Bu nedenle sevgili arkadaşlar siz de Adana seçeneğini işaretleyin. Evet, ismin yerini tutan kelimelere biz e, zamir yani adıl diyoruz. Ve isimleri niteleyip belirten, belirten kelimelere e, sıfat diyoruz. Sıfatlarla isimlerle beraber sıfat tamlaması oluştururlar. Dolayısıyla B, e, C, D, E seçeneklerinde sıfat tamlaması da var aynı zamanda. Ama Adana seçeneği zamirdir. Bundan dolayı Adana seçeneğini işaretleyelim. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Sözcükler diyor. İsmin önüne gelip onu nitelerse sıfat, Fiili nitelerse zarf, tek başına kullanılırsa isim olur. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kötü sözcüğü isim olarak kullanılmıştır diyor. Değerli öğrenciler, biz e, isimlere nasıl sorusunu sorarsak e, sıfatı verir. E, fiillere nasıl sorusunu sorarsak zarfı verir. Eğer arkadaşlar bir kelime isim çekim eki alırsa o zaman adlaşır. Aslında burada ifade etmek istediği bu. Şimdi bakalım. Adana seçeneği. Kötü günler geride kaldı derken nasıl günler arkadaşlar? Kötü günler. İsmin önüne gelmiş ve ismi ne yapmış? Nitelemiş. O zaman burada sıfat görevli kullanmış. Kötü düşünürsen başına kötü şeyler gelir. Bakın burada kötü düşünürsen derse, derken düşünmek bir eylem değil mi? Evet, burada yan cümlecik yapmış. Kötü düşünürsen derken fiilin yani eylemin yanına geldiği için burada da ne olmuş? Zarf olmuş arkadaşlar. Nasıl düşünürsen? Kötü düşünürsen. Bakın. Ceyhan seçeneğine gelelim. Kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok kötüleşirler. Arkadaşlar kötüler derken kötüler diye bir varlık var mı? Aslında yok. Kötü insanlar vardır. Öyle değil mi? Kötü insanlar. Burada aslında kastettiği nedir? Kötü insanlardır. Bakın lar ler eki ne yapmış? Çoğul eki bir isim çekim eki olduğu için e, kötü kelimesine gelerek onu adlaştırmış. Yani doğru cevap yapmış. Yani isimleşmiş. İspatımızı yapalım. Diğerlerinde de benzeri var mı? Hemen bakalım. Kötü alışkanlıklar derken arkadaşlar nasıl alışkanlıklar? Kötü alışkanlıklar. Burada da alışkanlık isminin önüne gelerek ne yapmış? Sıfat yapmış. Tamam mı? Sıfat yapmış. Tenekenin içindeki yiyecekler kötü kokuyordu. Kokmak fiili. Bakın eylemin önüne gelmiş arkadaşlar. Fiilin ne demiştik? Fiilin önüne gelirse, fiilin nitelerse, eylemin nitelerse zarf olur. Burada da zarf görevli. Ondan dolayı arkadaşlar Ceyhan seçeneği doğru. Yani bakın B ve E seçeneğinde zarf olarak kullanılmış. E, A ve D seçeneğinde sıfat olarak kullanılmış. Ceyhan seçeneğinde ise isim olarak kullanılmış arkadaşlar. İsim olduğu için doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Sizler de arkadaşlar biraz önce söylediğim formülü uygulayın lütfen. Yani neydi? İsme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman sıfatı verdiğini, Fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman e, zarfı verdiğini unutmayın. E, bir kelime, bir kelime eğer isim çekim eki alırsa adlaşmış olur. Burada Ceyhan seçeneğinde kötüler ne oldu? Adlaşmış sıfat oldu. Değil mi? Kötü insanlar, insanlar gitti, kötüler yerine geldi. Kötü insanlar, bunları kastediyor Ceyhan seçeneğinde. Dolayısıyla adlaşmış sıfat oldu. Biz de Ceyhan seçeneğini işaretlemiş oluyoruz.